Ya aklımı kaçıracağım ya. Neredesin Eylül, nerede? İnşallah başına bir şey gelmemiştir.
Canım, canım. Korkma, tamam mı? Kim yaptı sana bunu, anlat.
Bak, elimizde saldırıya uğradığına dair adli tıp raporu var. Eğer sana saldıranın kimliğini bize verirsen hemen gider yakalarız. Bu yaptığı kötülük de yanına kalmaz.
Bak bu darp raporu. Burada da benim adım yazıyor. Eğer polise gidip beni ispiyonlarsan ben de bunu polise gösteririm. Beni bu hale Yağız getirdi derim. Öldürmeye tam teşebbüsten şöyle güzel bir yatar.
Bak lütfen korkma, tamam mı? Korkma. Neler olduğunu anlat, kimse söyle. Sen güvende olursun, o suçlu da cezasını çeker.
Olmaz. Olmaz.
Yaparsın, niye yapamazsın?
Her şey daha kötü olur.
Hayır, olmayacak. Olmayacak. Hayır, lütfen sakin ol. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Bana bak. Bana bak.
Memur bey, benim acilen yardımınıza ihtiyacım var.
Ne oldu, buyurun.
Benim karım kayıp. Yani daha doğrusunu söylemek gerekirse nişanlım Eylül Demirci. En son dün konuştuk. Ben şehir dışındaydım. Eve geldiğim zaman kendisini göremedim. Bir not bile bırakmadan gitmiş.
Bir saniye, tane tane anlatın. En son dün mü konuştunuz Eylül Hanım'la?
Evet. Dün akşama doğru konuşmuştuk. Aslında iyi olduğunu söylemişti ama ben sabah eve gittiğim zaman kendisini göremedim.
Anladım. Arkadaşlarına ya da ailesine haber verdiniz mi? Her yere baktınız mı?
Gidebildiğim her yere gittim, herkesle konuştum. Ama yok işte, kayıp. Ya başına bir şey gelecek diye korkuyorum. Ya resmi bir arama başlatabilir miyiz?
Yetişkin biri için 24 saat dolmadan arama başlatamıyoruz.
Bakın anlamıyorsunuz galiba. Başına bir şey gelmiş olabilir. Bak ne telefonunu almış, ne cüzdanını almış, ne kimliğini almış. Hiçbir şey almadan çekmiş gitmiş. Ya belki de biri kaçırmıştır. Ben evde kanlı bir bıçak buldum.
Kanlı bıçak mı?
Tamam. Tamam, odaya alın, konuşuruz sonra.
Olay ciddi o zaman. Eve derhal bir ekip gönderilmesi lazım ve inceleme yapılması lazım.
Parkta mı buldunuz?
Evet, ambulansı aradım, buraya getirdim. Üzerinde ne bir kimlik ne de bir cüzdan. Öylece yerde uzanmış yatıyordu.
Ne zaman yani ne zaman başlar bu arama?
Kes lan! Kapa çeneni. Yağız artık yok. Ben varım ben. Nikahlı kocam var. Kocam var. Bak bu darp raporu. Burada da benim adım yazıyor. Eğer polise gidip beni ispiyonlarsan ben de bunu polise gösteririm. Beni bu hale Yağız getirdi derim. Öldürmeye tam teşebbüsten şöyle güzel bir yatar.
Allah'ım. Allah'ım nasıl bir kabus bu? Ya Yağız'a bir şey olursa? Ya onu hapse attırırsa?
Acele etmemiz lazım.
Bakın beyefendi, ben hastane polisiyim. Siz şimdi mahalle karakolunu arayın, ihbarda bulunun, bıçaktan da bahsedin, hemen yardım ederler.
Beyefendi pardon.
Buyurun.
Sanırım birini arıyorsunuz.
Evet, siz Eylül'le ilgili bir şey biliyor musunuz? O burada mı?
Aradığınız kişi kim bilmiyorum ama bu sabah buraya kimliği belirsiz bir kadın getirdiler. Henüz ismini öğrenemedik. Ama sizin yaşlarınızda, kumral, uzun saçlı, güzel bir kız.
Nasıl adını öğrenemediniz? Eylül konuşacak durumda değil mi? O yaralı mı yoksa?
Sakin olun, tamam mı? Bahsettiğiniz kişi o mu değil mi bilmiyoruz.
Peki o kız buraya neden geldi onu söyleyin bari.
Hepsini anlatacağım. Önce gidip bir bakalım. Eğer aradığınız kişi oysa ben size her şeyi anlatacağım.
Gel buraya, gel buraya, gel. Benimsin sen, benim. Benimsin. Gel buraya, gel, gel. Benimsin sen, benimsin.
Yağız. Ne olursun kurtar beni. Geçti de. Geçti. Bitti de. Hepsi rüyaydı de. Ne olursun. Ya Yağız'a bir şey yaparsa? Ya Yağız'ı hapse attırırsa? Ya ona da bir şey olursa? Olmaz.
Kimseye anlatamam. Kimseye bir şey söyleyemem.
Tamam gidip bakalım o zaman.
Bir saniye, bir saniye. Sizden bir ricam olacak. Hasta şu an sarsılmış durumda. Lütfen ona çok fazla soru sormayın, yormayın, tamam mı? Benimle gelin. Aa, nasıl olur? Az önce buradaydı.
Olmaz. Yağız her şeyi anlatamam. Benim yüzümden zarar görür. Hiçbir şey olmamış gibi de yapamam. Allah'ım ben ne yapacağım? Nasıl geçecek bu kabus?
Bulduk sonunda kaçakları. Anlat bakalım Melek, en başından anlat. Yağız'la Eylül'ü nasıl buldun?
Benim bir arkadaşım vardı Pursaklar'da. Ben dün onu ziyarete gitmiştim. Dönüşte de Yağız Bey'le karşılaştık. Ama ben ilk seferde tanıyamadım onu. Yazık. Süzülmüş, çökmüş, bir deri bir kemik kalmış. Tanıyamadan geçip gidecektim az kalsın.
Deme ya. Kaçarken düşünecekti bunları.
Ben hepinizin onları aradığını bildiğim için bulmuşken birazcık konuşayım dedim. Belki kaldıkları yeri öğrenirim diye düşündüm. Yağız Bey de zaten beni görünce tuttu kolumdan. Özlemiş mi ne? Neyse öyle oturduk işte.
Ne konuştunuz?
Dertleştik biraz. Sizi kırdığı için çok üzüldüğünü söyledi. İşleri de iyi gitmiyormuş. Tabii ben anladım hemen. Tuttum kolundan bir lokantaya götürdüm. Ama tokum dedi. Hiçbir şey yemedi. Ya açlıktan gözünün feri gitmiş, nereye toksun?
Ya.
Ben ısmarlarım, haftalığımı yeni aldım dedim. Ismarlatmadı. Aç aç oturdu öyle. Sanırım parayla ilgili sıkıntıları var.
Nasıl olmasın? Kuruşuna kadar bırakıp gitti. Oğlum gitme etme dedik ama şimdi oralarda aç bir aç.
Hey Allah'ım. Evi neredeymiş? Anlat bakalım.
Gerçekten bilmiyorum maalesef. Hem zaten bunları da siz çok üzülüyorsunuz diye anlattım. Ben normalde sevmem böyle şeyleri. Laf taşımayı, dedikodu yapmayı. Duyarım, unuturum. Nermin teyzem çok iyi bilir.
Kendilerini de bizi de rezil etti. Şurada bir yalvarmadığım kaldı. Oğlum gitme etme. Perişan olursun. Ama yok.
Neredesin Nermin? Yazıklar olsun sana Nermin.
Ne oldu Raziye, ne diye bağırıp duruyorsun?
Gözümün içine baka baka yalan söylersen bağırırım tabii. Nuran'la ikinizin bir olup çocukların yerini bulduğunuzu biliyorum.
Ne demek oluyor bu Nermin? Bu kadın doğru mu söylüyor? Siz çocukları bulup da bizden mi sakladınız?
Adnan, tövbe bismillah. Yalan söylüyor. Yalan. Raziye, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Nermin teyzeciğim sakin olun ne olur. Bakın
Dur kızım. Tamam, anlıyorum seni. Eylül gittikten sonra Koray zor durumda kaldı. Canı sıkılıyor. Ama gelip de sinirini bizden çıkarma. Boşuna da günah alma.
Bırak! Bir de üste çıkmaya çalışma. Sen de sütten çıkmış ak kaşık gibi durma orada Nuran. Nermin ne kadar suçluysa sen de suçlusun. İkiniz bir olup çocukların yanına gittiniz. Hepsini biliyorum.
Aman! Ay nereden çıkarıyorsun Raziye bunları sen? Allah Allah! Biz bilsek niye söylemeyelim canım? Ha.
Buyur. Şıracının şahidi bozacı. Hadi yalan de. Hepsi yalan de. Bilmiyorum de.
Raziye yeter! Yeter, evime gelip bana iftira atmaya kalkma.
Susun be! Nermin, eğer bir bildiğin varsa, saklıyorsan benden...
Adnan, senin aklın alıyor mu? Evladımızı bulup babasından niye saklayayım? Allah aşkına, siz ne biliyorsanız biz de onu biliyoruz değil mi Nuran? Ha?
İyi o zaman. Sana kim ne dediyse yalan söylemiş. Burada çocukların yerini bilen yok.
Biz çocuklarımızı bulmanın derdindeyiz Raziye. Sense böyle bir günde kapımıza gelmiş iftira atmanın peşindesin. Ayıptır.
Senin oğlun benim gelinimi kaçırdı. Namusumuzu iki paralık etti. Seninki dertse bizimki de dert.
Ah Nurhan ah. Nermin Hanım'ın yalanlarına ortak oldun, bizi de ortak ettin. Raziye haklı. Dünürümüz sonuçta. Yarın sorarsa ne diyeceğiz?
Ne yapayım Yaşar? Mecbur kaldık işte.
Hadi. Niye sustun kaldın? Söyleyecek laf bulamadın tabii değil mi?
Raziye yeter. Bana bak, benim canımı sıkma. Çıkın gidin evimizden. Zaten canımız burnumuzda. Bir de sizin iftiralarınızla, yalanlarınızla uğraşmayalım.
Nermin! Bir dakika. Yaşar! Senin sesin hiç çıkmıyor. Bu olanlardan haberin var mı? Dün Nermin'le Nurhan Hanım falcıya gittiğini söylediler. Doğru mu söylediler sence? Yoksa yalan söyleyip çocukların yanına mı gittiler? Bir bildiğin var mı Yaşar, söyle. Yaşar sen yalan söylemezsin. Bildiğin varsa söyle. En azından kafamız rahat etsin. Bizim hanımlar mı doğru söylüyor yoksa bu kadın mı? Var mı bir bildiğin? Doğruyu söylersen sen söylersin Yaşar. Bunlar dün bizi atlatıp çocukların yanına mı gittiler?
Bilmiyorum Adnan. Benim bildiğim tek şey Nurhan bana yalan söylemez. Ben onun lafına bakarım. Ötekilere kulak asmam.
Biriniz de haklının yanında durun be. Ha? Ayıp örtene kadar doğrunun yanında durun biriniz de. Ayıp be, günah be. Sizin kızınız kaçtıysa bizim de karımız kaçtı değil mi? Namusumuz gitti be. Ayıp ya.
Sesini yükseltme, alırım ayağımın altına. Zaten sinirlerim bozuk.
Bizim de sinirlerimiz bozuk Adnan Bey. Hayırdır? Allah Allah. El alem arkamızdan ne diyor biliyor musun? Şuna bak diyor, karısı kaçtı diyor. Gencecik çocuğa, zengin çocuğa gitti diyor. Evli barklı olduğuna bakmıyor diyor, dost hayatı yaşıyor diyor. Ayıp günah be. Kalk hadi kalk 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 kalk. Kalk. Bunların gerçek yüzü ortaya çıktı hadi. Bizim bizden başka düşünen yok hadi.
Hepinize yazıklar olsun. Hele sana Yaşar Efendi, hele sana Nurhan. Puh size! Namuslu sanıp kızınızı evime aldığım o güne lanet olsun.
Bana bak Nermin. Milletin içinde karısı yalancı dedirtmemek için üstelemedim. Ama çocukların yerini bilip de söylemiyorsan...
Adnan, Allah aşkına yeter. Ha, bilsem niye söylemeyeyim, niye gizleyeyim böyle bir şey senden? Bu kız gördü işte. Yağız'ın yüzü gözü kaşık kadar kalmış. Bilsem ben evladımı o şekilde bırakır mıyım Allah aşkına?
Ay çok yazık. Kollar böyle incecik kürdan gibi.
Sen sus! Raziye niye buraya kadar gelmiş? Niye bağırıp çağırıyor? Bir bildiği olmasa ağanın evine girip bağırır mı? Eceline mi susamış bu?
Ay Allah aşkına Adnan. Onun derdi oğluyla illa hıncını bir yerden çıkaracak işte. Sen iyi kötü Raziye'yi tanıyorsun. Onun kafasında 40 tane tilki dolanır. 40'ının da kuyruğu birbirine değmez. Kim bilir ne plan kurdu kafasında da öyle konuştu.
İyi madem. Ben şirkete geçiyorum.
Tamam kızım tamam.
Nermin teyzeciğim, çok gerildiniz. Ben size bir papatya çayı yapayım mı?
Gerildim tabii. Ben gerilmeyeyim de kimler gerilsin? Hayır o değil de. Raziye nereden duydu ki bunu?
Aa, neyi duydu? Ay yoksa haklı mıydı? Nermin teyzeciğim, siz Yağız'la Eylül'ü görmeye mi gittiniz dün?
Hayır, yok canım. Yani Raziye onları aradığımızı nereden öğrendi diyorum. Saçma sapan konuşuyor işte Raziye'yi bilmiyor musun?
Hiçbir yerde yok Seyfo. Ben de bulamadım. Polis 24 saat geçmeden arama başlatamıyor. Tamam Seyfo. Sen Yaşar amcaların muhite git. Eğer bir şey görürsen haber verirsin. Eyvallah. Eylül? Sevgilim. Ah, ya sevgilim sana bir şey oldu sandım. Çok merak ettim seni. İyi misin? Bir tanem. Her yerde aradım seni. Bütün mahalleyi gezdim. Hastanelere gittim. Polise baktım. Bir de evde o kanlı bıçağı görünce aklım kaçıracak gibi oldum. O neydi Eylül? O bıçak niye kanlıydı? Heh? Bilmediğim bir şey mi var?
Eylül'üm. Yüzüme bak. Bana bak Eylül. Ne oluyor? Ha? Benim bilmediğim bir şey mi var? Eylül. Bak ne olursun korkutma beni ha. Biri mi geldi? Biri bir şey mi söyledi sana? O yüzden mi üzüldün? Sevgilim, bak ben senin sevgilinim. Yakında nikahlı kocan olacağım. Bak ne olursun saklama benden bir şey.
Kapa çeneni. Yağız artık yok. Ben varım ben. Nikahlı kocam var.
Korkutma beni Eylül. Babam mı geldi yoksa buraya? O ben yokken sana kötü bir şey mi söyledi? Eylül hadi. Hadi sevgilim. Koray mı yoksa? Ha? O mu söyledi sana bir şeyler? Kötü bir şey mi yaptı sana Eylül? Bak yemin olsun eceli olur o pisliğin. Ona kan kustururum, kan! Eğer sana erişmeye çalıştıysa onun dünyasını başına yıkarım ben. Ya Eylül'üm. Bak bana bir şey söyle ne olursun ha. Koray hadisi mi sana bir şey yaptı? O yüzden mi korktun böyle? Bak bana bir şey söyle ne olursun ha. O mu buldu seni ha? O hadis sana bir şey mi yaptı Eylül? Şerefsiz bulmaya gidiyorum.
Dur, dur. Her şeyi anlatacağım. Dur. Kimse gelmedi.
Kanlı bıçak neydi o zaman?
Bir yerimi kestim de.
Bir yerini mi kestin? Nereni kestin hadi bakayım. Ha?
Sırtımda. Etiketi koparayım dedim. Yanlışlıkla kestim. Ufak bir çizik. Boş ver.
Benim yüzümden ya. Onca derdimiz varken bir de kavga edip evden çıkıyorum. Yok yere sana sert davrandım. O parayı annem sana zorla verdi değil mi? Ya da haberin yokken çantana koydu. Ben sen istedin sandım. Bu durumdan memnunsun sandım. Ya aptalım tekiyim ben ya. Hoş yere senin kalbini kırdım. Bir de üstüne eve gelmeyince iyice korkmuşsundur. Seni yalnız bıraktığımı falan sanmışsındır.
Yağız.
Bir tanem. Hepsi benim yüzümden. Bak sana söz veriyorum. Seni bir daha üzmeyeceğim, tamam mı? Çok özür dilerim. Bir daha olmayacak.
Şule teyzem geldi acaba?
Aslı!
Aslı.
Aslı. Bana neden yalan söyledin? Ne işin var senin burada?
Adnan Bey.
Eceline mi susadın sen ha? Evde yaptığın terbiyesizlik yetmedi de mekanıma mı geldin şimdi?
Konuşmamız lazım. Önemli bir durum var.
Lan yere git. Konuşmamız lazımmış. Senin gibi sünepeyle konuşacak lafım yok benim. Yıkıl karşımdan. Defol.
Adnan Bey. Önemli dedim.
Başlatma beyinden paşasından. Geri zekalı. Ulan altına araba çektik. Cebine para koyduk. Adama benzettim, sokağa saldık. Tek istediğimiz karını evde tutmaktı. Onu bile beceremedin.
Yalnız şöyle bir durum var. Eylül'le Yağız'ın yerini biliyorum. O ne olacak?
Ne?
Karın da biliyor. Nuran da biliyor, Yaşar da biliyor. Hepsi seni ayakta uyutuyor maşallah.
Ne diyorsun lan sen?
Ya Adnan Bey gözlerini aç. Senin bu dünyada tek sadık adamın benim, ben. Herkes seni ayakta uyutuyor. Sana saygı duyuyorlar zannediyorsun da. Sadece senden korkuyorlar. O yüzden de yalan söyleyip duruyorlar işte.
Asıl yalan sen söylüyorsun. Yağız'la Eylül'ün yerini nereden bileceksin? Ben bulamadım. Senin gibi beceriksiz mi bulacak?
Ha, sadece bulmakla da kalmadım. Dün gece Eylül'le beraberdim.
Ne demek bu?
Duydun işte. Eylül'ün yatağındaydım. Yani nikahlı karımın. İnanmıyorsan adresi vereyim, git kendin sor.
Çok üzgünüm. Affet ne olur. Bir an boşluğa düştüm. Senin sözüne inanmadım. Ama bak, bu bir daha olmayacak, tamam mı? Sana yemin ederim ben bir daha seni yalnız bırakmayacağım. Sana söz.